Veliaht dizisi bu bölümde heyecan dolu sahnelerle izleyiciyi ekrana kilitledi. Cennet ile Gülşah'ın dostluğu gerçekten özel. Ancak Cennet'in Timur'un yaşadığını bilip sessiz kalması işleri karmaşık hale getiriyor. Sizce Cennet bu sırrı saklamaya devam edebilir mi? Yoksa bir gün mutlaka ortaya çıkar mı? Reyhan ve Timur'un yakınlaşması dizide dikkat çekici bir gelişme. Ben bu ilişkiyi hem duygusal hem stratejik olarak önemli buluyorum. Sizce Reyhan kalbini mi yoksa planlarını mı ön planda tutuyor? Zafer'in hizmetçi kızla olan bağı umut verici. Belki de yıllardır beklenen veliaht bu bağ sayesinde ortaya çıkacak. Ama Zafer'in düzelmesi kolay olmayacak. Sizce Zafer değişebilir mi? Ve Derya aşkı yeniden canlansa da, Yahya'nın taht hırsı işleri tehlikeli hale getiriyor. Amcasını devirmek için yaptığı planlar başarılı olabilir mi sizce? Veliaht dizisi reytinglerde üst sıralardan inmiyor ve bence bunun sebebi bu güçlü hikaye. Siz de yorumlarda görüşlerinizi paylaşın. Yeni gelişmeler geldikçe buradan aktaracağım. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere.